Bir tane ilginç bir film izledim. I Don't Care A Lot diye. Filmde herkes kötü. <laughs> Yani filmde bir iyi ben olabilirim herhalde. Yani kötüler kazanıyor gibi bir durum var. En son ben bu havayı kılıç balığını izlerken yaşamıştım. Orada da kötü kazanıyordu hikayenin sonunda. Filmin tam bireycilik projesini gerçekleşirse nasıl sonuçlar ortaya çıkarır ve tam olarak bireycilik nedir onu anlatıyor gibi. Kendi çıkarına odaklanan bir insan eğer tam olarak kendi çıkarlarına odaklanırsa ne hale gelir gibi bir nasıl bir profil sunar. Aslında filmin tam özeti o olabilir. Ben öyle söyleyebilirim. Tabii Marla karakterini görünce tabii aklıma direkt Stirner geldi. Max Stirner'ın Biricik Bir Mülkiyet diye bir kitabı vardır. Bunu ben çok ekstra incelemedim yani. Ana dilinden işte kavramlarına falan bakmadım çok. Tasvip ettiğim bir felsefeye sahip olmadığı için çok uğraşmamıştım. Ama tam olarak Stirner'ın hikayesindeki anlattığı bireycilik ve ben olma, kendi olma noktasına çok uygun bir karakter Marla mesela. Hikaye biraz da işte burada bahsettiği herkes kendisinin egemen olduğu bir dünyanın özlemini çeker kısmının özeti gibi. Çünkü en özgür kişi olmak ister her kişi. Evet, bu doğruluk payı olan bir sürü noktaya sahip aslında. Çünkü ne kadar alt taraftaysanız o kadar daha sert bir köle oluyorsunuz. Hiçbir şeyi siz belirleyemiyorsunuz. Asıl olan kendinin belirlediği bir hayattır. Ve bunu belirleyebilmek için tabii ki Marla gibi herhangi bir etiğe sahip değilsiniz. Herhangi bir komünel etiğe sahip değilsiniz. Sadece o etiği, yani o etikten kurtulmanın tek yolu para mesela. Marla'nın tek değeri para. Çünkü parayla ancak bu egemenliğe ulaşacak. Ve Marla o yüzden kimsenin hoşuna gitmesi için bir şeyler yapmıyor. Sadece kendisi için yapıyor. Ve bu yüzden de kendisini özgür yapacak kişi yine kendisi olacağını biliyor. Ki bunu mafya onu kaçırdığında söylüyor. Apaçık bir şekilde söylüyor. Direkt yani neredeyse Stirner'ı anlatıyor filmde diyebilirim. Tabii bunlar da bir etik ilkedir yani bu arada ben Stirner'a etik karşıtı gibi anlatmaya çalışmıyorum, tabii ki öyle bir hedefim yok. Yani aslında bu sistemde şöyle bir durum da olur. Ben ne kadar kendim olursam, ne kadar kendime odaklanırsam, kendi çıkarlarıma odaklanırsam sistemin faydasına olacaktır bu. Gelişim tam olarak bu cihette olacak diyelim ya da mahiyette mi diyelim. Yani aslında en temelde bu kendi olma denilen şey aslında asıl maliki belirleyecektir. Asıl mülk sahibini. Yani aslında sen ne kadar kendin olursan o kadar malik olacaksın her şey diyebiliriz. Tam olarak Marla'nın felsefesi olabilir. Marla'nın aslında vücut bulmuş hali bu kitap diyebilirim. Ya da tam tersi, yani yanlış söyledim. Ama tabii ki buradaki en büyük sorunlardan birisi devlet gibi kurumların kendim gibi bir şey olmamı engellemesidir aslında. Yani bence sadece devlet değil, bir sürü kurum, kuruluş ve yapılar bunu engeller. Yani filmde de mesela devletin haricinde mafyayı görüyoruz. Ya da başka kurumların durumlarını görüyoruz aslında. Yani günümüz toplumundaki yapılaşmaları görüyoruz ve bu yapıların ötesine geçmenin de zorluğundan bahsedebiliriz. Çünkü zaten ben kendim olarak da yeni bir güçlenerek, daha doğrusu yeni bir yapı kurmak zorunda kalıyorum. Ayakta kalabilmeniz için yapıya ihtiyacınız var. Marla da zaten bu yapılarla anlaşmalı bir şekilde hareket etmek zorunda kalıyor ve yapı kuruyor tabii ki. Ki yapısının ismi de işte bu yaşlıları bir şekilde e, diğer kurumlardaki kanunlara uyarak, kanun açıklarına uyarak oradaki güçten yararlanıp kendi kurumunu kurmak. Güçlenmenin tek yolu bu zaten. Ama bu hikayedeki büyük sorunlardan birisi şu. Ben ne kadar fazla güçlenirsem ve kendim olursam, sadece kendi çıkarım odaklı düşünürsem, etik değerler, ortak değerler haricindeki kısım olarak söyleyeyim. Aslında tam olarak egemenlikten ziyade daha çok köle oluyorum. Yani ne kadar fazla şeyi yönetirsem, ne kadar fazla şeyi elde edersem o kadar fazla köle oluyorum. Yani bunu söyleyebiliriz. Çünkü sorumluluk seviyem artıyor ve sorumluluk arttıkça da daha farklı sorumluluklar ortaya çıkıyor. Yani Marla'nın sistemini düşün mesela. Marla basit bir şekilde bir yaşlıyı kandırıp onu himayesine alması için işte önce bir ward'la anlaşıyor. Yani bir bakım evi gibi diyelim. Onu hallediyor. Oradaki çalışanların sistemlerini ayarlaması lazım. Oradaki işçileri düzenlemesi lazım, yönetmesi lazım. Para sistemi, para akışı, vergilendirme, hukukla ilgili meseleler, avukatı, ıvırı zıvırı bir sürü şeyden bahsediyoruz. Ki ben burada az söylüyorum yani. Bir sürü şeyin olması lazım. Tabii film onu ayrıntılı göstermese de bir şekilde gösteriyor. Şimdi ben daha da büyüdükçe mesela Marla en sonunda daha da büyüyordu. Şimdi bunun yönetim mevzusu daha da devasa olacak ve daha çok köle olmuş oluyorsun. Yani aslında kendim olacağım derken kocaman bir devasa bir köle oluyorum. Ve bu devasa kölelik devamlı kendi içinde daha fazla hatanın, daha fazla bozuğun ortaya çıkmasına sebep olacak ki zaten sonunda da Marla'nın ölümü öyle oluyor yani. Hesap edemedikleri bir hatadan dolayı. Yani komünel etiğe sahip bir adam, yani annesini seven, topluma bir şekilde bağlanmış, köle diye gözüken, Stirner'ın köle diye adledeceği bir adam geliyor, pat diye vuruyor Marla'yı. Marla'nın kurduğu bütün her şey paramparça oluyor mesela. Her ne kadar bu kendine kendin olma, egoistlik vesaire gibi şeyler, yani bu Stirner'da özellikle çok ilgi çekici gibi dursa da ben de onu o yüzden okumuştum yani. Şöyle bir sıkıntısı var. Ya böyle sıkıntıları var işte, yani etik sıkıntıları var. Yani etik yok demiyorum tabii ki. Komünel etiği tamamen çöpe atmanın büyük sıkıntıları var aslında. E, aynı şekilde buradaki anlatılan egoizmi de Kenara atmanın büyük sıkıntıları var. Sadece komünelliği savunursanız da sıkıntıları var. Ben karışımdan yanayımdır yani. Çünkü neyin ne sonuç çıkartacağı gelecekte olduğu için, gelecekte belirsiz olduğu için her zaman hesap edilemeyen şeyler ortaya çıkacaktır. Buna örnek olarak mesela emeklilik sistemini verebilirim. Mesela emeklilik sisteminde de böyle bir tartışma vardır. Neden insanlar belli bir yaştan sonra para almak zorunda, yatmasınlar, çalışsınlar gibi. Şimdi bu formülasyonu bütün herkesi nasıl uygulayacaksın diye bir sorun çıkar. Yani sosyal devlet olmadığı zaman ayrı bir sıkıntı, sadece sosyal devlet olduğu zaman ayrı bir sıkıntı ortaya çıkar. Çünkü çok bireysel farklılıklar var ve bu bireysel farklılıklardan dolayı hesap edilemeyen başka sonuçlar ortaya çıkacaktır. Ki Marla'nın yani filmin sonundaki sahnede onu görüyorsun. Evet, adamın her şeyini elinden alıyorsun bir şekilde hukuki olarak. Diyelim ki emeklilik sistemini kaldırıyorsun gibi düşün bunu, tamam mı? Sosyal devletle girişimci devletin bir örneği de o sahne aslında, yani öyle düşünelim. Tamam, sen bütün sosyal devleti bir şekilde meşrulaştırmayla yok ediyorsun ama sonuç olarak insani değer ya da insani durum bir şekilde senin karşına çıkıyor ya da saf egoizm dediğin şey seni gelip vuruyor. Bak vuruyor mesela savunduğun şey. O adam da mesela egoist aslında. Kendi çıkarını düşünüp kendi acısını, intikamını alıyor sonuç olarak egoist bir şekilde. Sistem geliyor seni vuruyor mesela diyelim. Bu emeklilik sisteminde de böyle yani. Şimdi atıyorum siz emekliliği kaldırdığınız zaman herkes kendi başının çaresine baksın, herkes kendisi olsun, bir şekilde parayı bulsun diye bir sistem yarattığınız zaman bu aç kalan insanlar ya da bir şekilde müşküle düşmüş insanlar diyelim. Yapacak durumu yok. Yani adam 70 yaşından sonra mesela nasıl çalışsın gibi olanlar var. Bir de bir şekilde mülkiyeti olanlar var. Bunların arasındaki dengeyi sağlayamadığın için diğer o aç kalmış emekliler atıyorum işte gelir senin mekanını basar, suikast yapar, kaybedecek bir şey olmadığı için falan. Ya da sistem bozulur. Onları gören diğer çocukları, torunları sisteme isyan etmeye başlar. Neden? Çünkü onlara bakmak zorunda oldukları için. Bu sefer yük onların çocuklarına ve torunlarına kalacak. Öyle bir sistemdesinizdir ki şu anki Türkiye sistemi gibi o çocukların da o ailelere bakma durumu olmayacak ve komple bir bozukluktan bahsedeceğiz mesela. Şimdi gel de sosyal devleti kaldır mesela. Kolay kolay. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ben zaten böyle bir saf egoizm ya da saf komünellikten yana değilim. Ben karışımcıyımdır mesela. Durumlara göre sistemlerin değişebileceğini, felsefelerin ya da önermelerin değişmesi zorunluluğundan yanayımdır. Bunda hiçbir problem, hiçbir çelişki görmem. Yani çünkü sadece egoizmdir, sadece komünelliktir diyen hiçbir sistemin ayakta kalacağını düşünmüyorum dünyada zaten. Böyle bir yapı yok yani bana göre. Çünkü inanılmaz kültürel farklılıklar, ekonomik farklılıklar, refah farklılıkları var. Böyle bir dünyada nasıl bir evrensel felsefeyi savunabilirsin zaten bence hiçbir zaman zaten evrensel felsefe savunulamaz da.
İşte en azından ben şu an yaşadığım için şu anki dünyada bunun imkansız olduğunu düşünürüm. Ki böyle de olmuyor zaten. Pratikte böyle olmuyor hiçbir zaman. Yani gereksiz ideal kurmaya da gerek yok bana göre yani. Aslında insanlar tam olarak bireyci olamadıkları için böyle kötü durumda falan değil diye düşünürüm tabii ki. Bir diğer Marla analizini Nietzsche'ye dayandıracağım mesela. Yani Nietzsche'nin Antikrist'i bu noktada gene uygun olmaktadır. Nietzsche mesela bu kitapta özellikle Hristiyanlığın acıma noktasına, Mitleid'ine karşı olacaktır. Çünkü Hristiyanlıkta önemli olan kısımlardan birisi düşkünler ve çaresizlerin aslında yüce oldukları konusunda bir kültürü vardır diye eleştirecek. Ve bu düşkünler ve işe yaramaz tipler toplumda yüceltildiği için asıl yüksek değer olan kişilerin çöpe atıldığını söyleyecek ve bu şekilde de ilerleme olmaz, gelişim olmaz diyecek ki bunun karşısında aslında güçlü olanın bir kültür olarak, yani güçlü olanın yüceltilmesi konusunda bir kültür önerecek. Çünkü diğeri aslında nihilizmi oluşturacak. Yani acıma kültürüyle oluşan her şey aslında sadece öte dünya üzerine odaklayacak mevzuyu. Çileciliği yaratacak Hristiyanlıkta özellikle. Bu şekilde dünyanın hiçbir önemi olmadığı sonucu çıkacak ve dünya önemli değilse zaten hiçbir şekilde çalışmanızın bir manası yok diyecek. Bunun tam tersini savunacak Nietzsche. Yani bu tür bir nihilizme karşı tam olarak güçlü olmayı savunacak yani. Çünkü ona göre bu tür bir düşkünlük ve acıma kültürü bulaşıcı olacak yani. Eğer Marla gibi filmde mesela biz şeylere acımış olsaydık, oradaki yaşlı insanların elinden alınmasına ya da yaşlı insanların bir şekilde bu düşmüşlüğüne acımış olsaydık ve onlara yardım etmek isteseydik Nietzsche buna karşı çıkabilirdi mesela. Nietzsche Marla'yı sevebilirdi bu arada. Yani çünkü Marla tam olarak Nietzsche'nin e, belki hayalindeki olmasa da anlattığı şeye uygun bir tip olabilir. Tabii Nietzsche şeye, düşkünlere, fakirler ölsün gibi bir şey anlatmıyor yani, öyle bir şey demiyoruz. Ama bunun kültür ve ahlak içine girmesine karşı. Ama bunu nasıl kontrol edeceksin? İşte ben onu söylemeye çalışıyorum. Pratik hayat böyle yürümüyor demeye çalışıyorum. Yani siz güçlü olmayı, saf güçlü olmayı işte kendi olmakla vesaireyle birleştirdiğiniz zaman hikaye saf kendi sıkıntılı yoluna yol açacak. Yani kendindeki bu ortaksızlık noktasına yol açacak durumlara sebep olabilir. Ve burada ortak değer diye bir şeyiniz kalmaz. Şimdi ortak değer olmadığı zaman da Marla gibi bir şeye dönüşürsünüz. Ki benim böyle bir tanıdığım da vardı yani. Amerika'da yaşayan, aynı Marla gibi konuşan bir karakter. İşleri de böyle gene o da ölümle ilgili bir şeylerle çalışıyordu. Miras departmanında mı ne çalışıyordu? Neredeyse hiçbir değeri kalmamıştı. Yani böyle sadece Para odaklı takılıyordu. Ve beni kurtaracak tek şey aslında paradır en nihayetinde falan gibi bir durum. Ama ben şunu söylemeye çalışmıyorum. Tabii ki bu doğru bir çekici bir yanı var. <laughs> Ama her şey para değildir diye bir noktayı da her zaman kullanmak lazım. Bu her şey para değildirin içine ne giriyor, ben onları anlatmaya çalışıyorum. Ve onlar da çok önemli meseleler. Yani siz mesela diyelim ki bir yerde düştünüz abicim, hayat şartları <laughs> sonuç olarak birden düştünüz. Çok rahat oluyor bu iş. Size kimse yardım etmiyor diyelim. Siz de bunu biliyorsunuz ve o yüzden zaten önemli olan paradır, önemli olan benimdir diyorsunuz ama sistemde siz yardım diye bir şeyin kültürünü yaratamadığınızda mesela, ki bu ortak değerler ve ortak etik anlayışında çıkabilecek bir şey ancak ve ancak. Çünkü bir insana niye yardım edeceksiniz mesela? Sebebi belli mi? Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Vicdanı yok ediyorsunuz mesela. Vicdan da toplumsal bir şeydir bir yönüyle. Bir yönüyle de kişisel bir şeydir ama ben %90 oranında toplumsal olduğunu düşünüyorum vicdanın. Siz bu toplumdaki vicdan anlayışını kaldırıyorsunuz bir şekilde ve bunu tamamen yasaya devrediyorsunuz. Bu filmdeki gibi. Sonuç olarak suçlu gözükmüyorsunuz, yani illegal bir şey yapmıyorsunuz. Ama Marla'nın para için illegal her şeyi yapabileceği noktası da var. Bu buna da yol açıyor. Mafya ile sonuç olarak işbirliği yapıyor sonunda yani. Çünkü güçlü olmanın önündeki tek engel sizin haricinizdeki her şeydir. Sonuç <laughs> olarak değil mi yani? <laughs> Bunun için her şeyi yapabilirsiniz yani. Böyle bir noktadan sonra yani onu söylemeye çalışıyorum. Bunu herkes yaptığında evet, belki gelişim gerçekleşebilir. O da belki diyorum tabii ki, soru işaretli. Ama siz bir gün bir düştüğünüzde öyle bir düşersiniz ki mesela. Toplumda o kültür olmadığı için, o vicdan olmadığı için öyle sürüne sürüne yaşamaya devam edersiniz mesela. Bu ortak vicdanlı ortak değerlerin olduğu toplumda da geçerli bu arada. Yani gene sürünebilirsiniz. Buna ben bir şey demiyorum. Ama komple o vicdanın kalktığı bir toplumda bunun ihtimali bile yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani aslında tam olarak bireycilik eleştirisi ve komünellik eleştirisi, ortak değer eleştirisi gibi bir şey anlatmaya çalışmıyorum. Ben karışım, karışım diyorum yani. Çok da büyük konuşmamak lazım, evrensel konuşmamak lazım diyorum. Bir şeyler görmüş olabilirsin, çaresizlikler görmüş olabilirsin ama bunu bütüne ya da kompleye atfetmemek lazım diye düşünürüm. Yani filmin sonunda mesela şunu da beklerdim bir ek olarak, son olarak. Marla en yükseğe çıktığında ne kadar yoğunlaştığını, ne kadar köle olduğunda anlatmasını isterdim filmin. Mesela o zaman %100 muhteşem bir film olurdu. Sadece benim gözümde yani. Ve aslında hikayenin meğerse, daha doğrusu özgürleşmenin tam olarak egemenlikte olmadığını göstermesini isterdim. Yani bir insanın aslında Kendi kendi bu sınırsız arzusunun aslında kendisinde kadar köle yaptığını göstermesini isterdim mesela şahsen. Çünkü istemek köleliktir yani.